Elazığ Valiliği ve Elazığ İl Özel İdaresi'nin öncülüğünde organize edilen Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü ve Basketbol İl Temsilciliği tarafından desteklenen Genç Kızlar Basketbol Türkiye Şampiyonası Elazığ'da düzenlenecek. on dokuz yirmi dört Mayıs tarihlerinde gerçekleştirilecek şampiyonaya Türkiye'nin en önemli kulüpleri de katılacak. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Botaş, İTÜ gibi takımların liste başı olduğu şampiyonaya on altı takım katılacak. Elazığ'ın ev sahipliğinde düzenlenecek ve altı gün sürecek şampiyona dörderli dört grupta oynanacak. Yakup Kılıç Spor Salonu ve İl Özel İdare Spor Salonu'nda oynanacak maçlarda gruplarını lider tamamlayan dört takım yarı finale yükselecek. Şampiyonaya katılacak takımlar şöyle: Galatasaray, Fenerbahçe, Botaş, Beşiktaş, Antalya Koleji, Ankara T E D Koleji, İstanbul Teknik Üniversitesi, Alanya Belediye, Samsun elli beş, Tarsus Belediye, Mersin Meski ve Mersin Büyükşehir Belediye. Şampiyonaya katılacak diğer dört takımsa şu sıra devam eden müsabakalar sonrası belli olacak.